Öfke, depresyon ve başarısızlık. Kişiliği oturmuş bir karakterin kendi içerisinde karakter devrimi yaratması için bu üç öge gereklidir. Öfke mantıksız kararlar almasını sağlarken öfkenin devamlılığını getirilebilmesi için depresif bir ruh hali lazım. Karakter saf öfkeden oluşsa bile bu saf öfkeyi besleyecek depresif bir motivasyona sahip olmalı. Çünkü öfkesini bir şekilde besleyebilmeli ve sürekli hata yapabilmeli. Ve başarısızlık da yalnızlığı, hüznü, ihaneti, huzursuzluğu, kısaca trajik olayları destekleyecektir. Ayağa kalkmaya çalışırken çelme atacak unsurları bize sunacaktır. Ve bu unsurların sonucunda karakterimiz kim olması gerektiğine karar verecektir. Southpaw ise bunu çok güzel bir şekilde sunan bir eserdir. Çağlar Ertuğrul, Rachel Adams, Forest Whitaker ve 21 Lira'nın başrollerinde yer aldığı, yönetmenliğini çok beğendiğim ve Türk izleyicisi kitlesi tarafından pek değer görmeyen Training Day'in yönetmeni Antonia Fuqa, senaristliğini yine hayran olduğum Sons of Anarchy dizisinin senaristini yapan Kurt Sutter'ın yapması bende büyük duygular oluşturmuştu. İki sanatçı da tam da benim istediğim tarzda filmler ve diziler yapan kişiler. Yani onların elinden çıkması demek, Kerem sen bu yapımı beğeneceksin demek. Tabi iş böyle olunca ister istemez beklentiye girdim mi girdim. Peki beklentimi karşıladı mı? Elbette. Anlatmak istediği hikayeyi en temiz ve en vurucu şekilde anlattığını düşünüyorum. Bazı yerlerde mantık açısından saçmalasa da vermek istediğim mesajı en güzel şekilde vermiş. Southpaw bir müsabaka sahnesiyle açılıyor. Çoğu boks filmine nazaran daha genel bir açıyla anlatısını başlatıyor. Genellikle izlediğim boks filmlerinde dövüş kurgusu az çok belli oluyordu. Buna kamera açısından da diyebiliriz. Aktörlerin o duyguyu güçlü verememesini de diyebiliriz. Kalabalığın aksiyonun içine dahil olmamasını da diyebiliriz. Kısaca kurgu olduğunu diyebiliriz. Ama Southpaw'da anlatı aynı bir boks müsabakası gibi verildiği için daha güçlü bir anlatı gösterebiliyor. Evet biliyorum, bu kurgusal bir yapı. Ancak açılar, çevre detaylandırmaları, Jake Reis'in ve diğer aktörün oyunculukları bu kurgusal anlatıyı bir nebze olsa da yıkabiliyor. Ve gerçek bir boks müsabakası izler gibi izliyorsunuz. İki boksörün de ağzının, suratının dağıldığını göstererek başlayan anlatı Billy Hope'un kazanmasıyla sonlanıyor. Tabi bu ilk anlatıda karakter açısından en önemli etkenlerden birisini öğrenebiliyoruz. Acıdan zevk alan bir manyak.
Acının onu güçlendirdiğini düşünüyor. Bu anlatı aslında karakter açısından bize bir sürü bilgi veren bir süreç. Yaşayacağı travmatik olayları, tek başına kalmışlığı, en tepedeyken en dibe düşmesini ve nasıl geri kalkacağını gösteren bir yerdi. Filmin tamamını izlediğinizde ilk sahnenin neden bu kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Billy Hope müsabakayı kazanır ve soyunma odasına girer. Burada ise karakterin neden değişim yaşamasını gerektiren kavramı göreceğiz. Hayallerimizi süsleyen Maureen Hope karakteriyle tanışacağız. Maureen karakteri kocası açısından iyi bir figür olarak resmediliyor. Ve bu doğru bu arada. İyi bir karakter. Ancak genel izleyici açısından Maureen karakteri bir engelleyici. Kocasının gerçek hayatıyla tanışmasını engelleyen bir duvar misali. Eşinin niyeti kötü olmasa da ona yardım etmesiyle aslında kocasına büyük bir kötülük yapıyor. Burada demek istediğim Maureen karakterinin bunu bilerek yapması değil. Örnek verirsek eğer, sevdiğiniz bir kişi var ve bu kişi sizin gibi zamanında ağır zorluklar yaşamış birisi. Elbette yapacağınız şey ona yardım etmek olur ve bunu kötü niyetle yapmazsınız. Ancak bunu devamlı yapmaya başladığınızda sevdiğiniz kişi size bağımlı hale gelir. Kendi duvarlarını öremez, hayatını planlı bir şekilde idame ettiremez. Ne kadar aynı zorlukları yaşarsanız yaşayın, siz bu zorluklardan ders çıkarmış olabilirsiniz. Ama karşınızdaki kişi aynı dersleri çıkarabilecek bir yapıda değildir. Ya da buna izin verilmemiştir diyelim. Ve siz onun hayatından gittiğinizde bu kişi bocalar. Çukurdan çıkmaya çalışır ama beceremez, yapamaz. Çünkü yaşadığı o zorlukları yıllar önce siz yardım edeceğim diye elinden aldınız. Ve sevdiğiniz kişinin zorluğu aşma, plan üretme, bunu yürürlüğe koyma gibi zihinsel yapıları gelişmemiştir. Ya da körelmiştir. Maureen karakteri filmde ne kadar az gözükürse gözüksün, filmde en büyük etkisi olan karakterlerden birisi. Özellikle bu anlatıyı destekleyen bir replik de var. Sen yıkıldığında hamam böceği gibi dağılırlar. Billy Reis bu cümleyi ne kadar iplemese de zamanı gelince bu cümlenin ağırlığını dibine kadar yaşayacaktır. Zaten bu durumda filmin ana anlatısını anlatan bir yapıya dönüşecektir. Sonraki sahnelere geçtiğimizde Billy'nin ne kadar varlıklı bir yerde olduğunu görüyoruz. Mutlu aile tablosu, onu seven arkadaşları, güvendiği iş arkadaşları vesaire falan. Tabi Billy'nin çöküş yaşaması için böyle bir anlatıya ihtiyaç var. Çünkü kaybedeceği şeyler de büyük olmalı ki değişim tadında olsun. Diğer ara yerlere geçersek dönüm noktasına gelelim. Her kralı tahttan indirmek isteyen başka bir kral adayı vardır. Miguel Escobar ise bu rolü üstlenen kişidir. Billy Hope ile kavga etmek isteyen ve onun tacını elinden almak isteyen Miguel, Billy Hope ile bir etkinlikte sözlü kavgaya girer. Sözlü kavga sonucunda Maureen Hope bir mermiyle ölür. İşte filmin mantık açısından sıçtığı yerlerden birisi. Evet, arbede sırasında silahlar çekilir. Ancak araya girmemiş, araya giren bir kadın olsa bile hiçbir erkek silahını bir kadına doğrultmaz. Yani erkeğim diye geçinen hiçbiri bunu yapmaz. Hadi yaptı diyelim.
O mermi neden ateşleniyor? O ateşlenen mermi neden Maureen Hope karakterine isabet ediyor? Burası gerçekten mantıksız bana göre. Evet, Maureen karakterinin bu hikayeden çıkarılması gerekiyordu. Hatta Billy Hope'un bu kolaylığı kaybetmesi gerekiyordu ki değişimi yaşayabilsin. Ama bu çok saçma olmuş. Maureen onun yerine ikilinin arasına girseydi, öyle bir ateşleme vırt zırt olsaydı daha mantıklı olabilirdi. Tabi bu anlatı Yeşilçam'a kayabilirdi ama güzel bir şekilde işlenirse güzel olurdu yani hacı. Yani burada öldüreni mi saklamaya çalışmışlar? Hayır. Kimin öldürdüğü belli. Neden gizleme ihtiyacı duyulmuş onu anlamadım. Her neyse, bu ölümle sonuçlanan arbededen sonra Billy Hope'un öfke atakları yaşadığını görüyoruz. Karakter değişimi için 3 önemli ögelerden ilki işlenmiş oluyor. Öfke. Öfke atakları geçiren Billy Reis intihar denemeleri, cinayete teşebbüs gibi durumlara başvuruyor. Öfkeyle alınan her karar depresyonu besliyor ve başarısız olmasını sağlıyor. Kızı ile iletişimsizlik yaşıyor, parasını harman savurup harcıyor, ailesi ve kendisi için iyi bir planlama yapamıyor. Ve karısının başından beri reddettiği dövüşe çıkıp bilerek kendisini dövdürüyor. Bu son intihar girişimiyle birlikte menajeri 21 lira ondan toparlanmasını istiyor ve bir daha çalışmak istemediklerini söyleyip bir köpek misali ofisinden kovuyor. Ne kadar kibar olsa da köpek gibi kovulmanın ne demek olduğunu iyi bilirim. Kısaca öfke, depresyon ve başarısızlık karakterin elinde ne varsa hepsini alıyor ve bok gibi ortada bırakıyor. Parası gidince normal olarak yanındaki herkes gidiyor. Yaşadığı öfke atakları, intihar denemeleri onu kızından da ediyor. Ve kızını maalesef devlet kurumuna vermek zorunda kalıyor. İlk başlarda bunu reddetmeye kalkışsa da istemese de bunu kabullenmek zorunda kalıyor çünkü her şeyi batırdı. Evet, burada Billy Reis'e her şeyi batırdı demek zoruma gitse de o batırdı. Eşinin sözünü dinlemeyen oydu. 21 liraya ve yanındaki herkese haddinden fazla güvendi. Yaptığı davranışların bir sonucu olmayacağını düşündü. Neden? Çünkü en tepedeydi. Zirvedeki kartal gibiydi. Lakin hiç kimse ilah değildir. Ve tepeler bir başkası oraya çıksın diye vardır. Her zaman aynı kişinin durmasını istemez. Dünyanın kanunu budur. Billy Reis her şeyi batırdığını fark edip kendini düzeltmek istiyor ve Titus Will'in yanına gidiyor. Titus Reis filmde en sevdiğim kişilerden birisidir. Hatta en sevdiğim kişi diyebilirim. Antrenör rolünü üstlenen bu abimiz istemeden de olsa Billy'e doğru yolu gösteren kişinin rolünü de üstleniyor. Billy Reis ilk başlarda Titus'un tavırlarına katlanmak istemeyip ayrılmak istiyor. Ancak hem kızını hem de kariyerini kurtarabilmek için Titus'un isteklerini sike sike yapmak zorunda olduğunu fark ediyor. Çünkü en tepede değil. Bu da karakter dönüşümünün başlangıcını ifade ediyor. Hayatının gidişatını yavaş yavaş kendi eline alan Billy Hope intikam alma fırsatına da erişiyor. Titus ilk başlarda reddetse de Billy'nin yaşadıklarını spor salonunda bir çocuğun başına gelen talihsiz olayla birlikte Billy'e yardım etmeyi kabul ediyor. Billy Hope yaşadığı onca ihanete, depresif çöküşe, elinde alınan her şeye rağmen tekrar kalkmayı biliyor ve intikamını da alıyor. Hikaye bana göre çok güzel. Genel olarak klasik ana akım anlatısını desteklese de hikayede yapılan birkaç küçük değişiklikle daha izlenilebilir. Hikayeyi gerçekçi kılmasını sağlıyor. Özellikle olayın sadece çalışmak olmadığını gösteriyorlar. Arkadaşlar, Başarılı olmak için çalışmak yeterli değildir. Yaşadığınız döngüde ne için çalıştığınız da önemlidir. Hayatınızda yer eden travmatik olaylara rağmen devam etmektir. Filmlerde her zaman başarı eşittir çalışmak olarak gösterilmiştir ve bunu en yumuşak haliyle göstermişlerdir. Ki bu en büyük yalanlardan birisidir. Başarılı olmak istiyorsanız doğru insanları ikna etmelisiniz. Doğru adımlar atmalısınız. Birine bağlı olarak değil de kendi kişiliğinizle hayatta olmalısınız. Ben varım diyebilmelisiniz. Ama bunları ne kadar denerseniz deneyin yine başarılı olamayabilirsiniz. Ve emin olun bu sizin suçunuz değil. İşin içinde biraz da şans da olması lazım. Ve şanssız birisiyseniz maalesef emekleriniz bir mezarda çürüyebilir. Bu elinizde olmayan kısım. Elinizde olan kısım ise sahip olduğunuz güzellikler için her gün gelişmek ve o değerli hazinenizi kaybetmemek için her gün çabalamaktır. Tabii başarısızlığın getirdiği depresyon ile ne kadar gelişebilirsiniz? Bunu da kendinize sorabilirsiniz. Diğer etkenlere gelirsek filmdeki herkesin oyunculuğunu sevdim. Özellikle Jake'in Billy Hope performansı gönlümde yer edindi diyebilirim. Birkaç gün boyunca kafasına sürekli darbe yediği için uyuşturucu bağımlısı gibi konuşup çevremde ne olup bittiğinden haberim yok gibi davranabilirim. Evet, Jake'in bu performansında en önemlisi bir boksörün normal hayatta nasıl davrandığını temiz bir şekilde bize göstermesidir. Hayatınızda kafasından sürekli darbe yiyen bir boksör ile karşılaştınız mı bilmiyorum. Benim karşılaştıklarım ise Jake'in performansı ile eşdeğerdi. Ya bakışları bir garip, sürekli düşüp ölecekmiş gibi bir hava veriyor. Ve en önemlisi kafası güzel gibi davranıyor. Ama aslına bakarsanız boksör sürekli kafasından darbe aldığı için Billy gibi bir boksörse eğer, yani dayak yemekten zevk alan bir ruh hastası ise eğer, bunun fiziksel sonuçları oluyor elbette. Film boyunca Billy'nin duygularını tam anlamıyla ifade edemediğini görebilirsiniz. Tepkisiz kaldığını görebilirsiniz. Yani yaşadığı onca travmatik duruma karşı daha tepkili olmasını beklerken az bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Bu Jake'in yetersiz bir oyuncu olmasından değil, aldığı fiziki darbelerin beyninde oluşturduğu sonuçlarla ilgili bir gösterimdir. Kısaca beceremiyor. Evet, üzülüyor, hüzünleniyor, seviniyor, ağlıyor ama normal birisi gibi değil de bunu daha çok uyuşturucu bağımlısı gibi resmediyor. Çünkü daha demin de dediğim gibi beynindeki işlevler görevini yeterince iyi yapamıyor. Bu performansa bayıldım. Diğer oyuncuların performansları ise normaldi. Yani hikaye uyuyorlar, bir sırıtma falan yok. Güzeldi. Bokstaki teknik bilgilerin seyirciye verilmesi de ayrı güzeldi. Antrenman sahnelerinin altına sadece müzik koyup birkaç sahneden oluşturmak yerine teknik bilgiler verip seyirciyi aptal yerine koymadan işin içine çekmesi de güzeldi. Kısaca film güzel. Film ile ilgili en gıcık olduğum nokta ise final müsabakası oldu. Çünkü ana akım adına çoğu şeyi kullanan bu yapım filmin sonunu knockout ile bitirebilirdi. Tamam, gerçekçiliği ön planda kullanıyorsunuz. Buna okeyim, ancak bu gözler zamanında olmasa da Muhammed Ali'yi gördü. Yani adamın gerçekte yaptığı şeyleri filmde de uygulayabilirdiniz. Bu anlatı gerçekten güzel olurdu. İntikamın Knockout ile alınması finalin gerginliğini biraz azaltabilirdi. Ancak daha vurucu ve epik olurdu ya. Yönetmeninden tut çaycısına kadar tebrik ettiğim bu güzel yapımı izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben Efsunkar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.